BusinessHT için hazırladığımız programla yeniden karşınızdayız. Güzem Yılmaz'la beraber saatler on altı sıfır sıfır. Güzem hoş geldin.
Hoş bulduk. En sevdiğim kısım burası. Şöyle yürüyerek geliyoruz ya.
Evet, bir daha mı bir daha mı gidip gelsek? Ha?
Hadi gel gidelim.
Gel bir daha gidip gelelim.
Böyle havalı.
Madem Güzem'in en sevdiği kısım, hiç kırar mıyım ben program ortağımı?
Hani böyle yukarıdaki stüdyoda yapamıyoruz ya bu hareketleri. Böyle havalı havalı.
Evet, burası geniş. Şöyle öne doğru yeniden gelelim. Benim de en sevdiğim kısım budur, biliyor musun?
Böyle yavaş.
Böyle anons çekmek, muhabirlik dönemlerimi hatırlıyorum.
Aa.
Böyle kameraya doğru yürüyerek konuşmak en güzel, <laughs> en e, mutlu olduğum e, kesim. Masa başı haberciliği gerçekten sevmiyoruz efendim. Güzem, e, çok önemli konularımız var.
Evet.
İzleyicilerimiz hoş geldiler. Bir kere bize Periskop'tan, bir kere Facebook'tan ve Twitter'dan ulaşabilir sevgili izleyicilerimiz canlı canlı.
Evet. Sorularınızı esirgemeyin efendim.
Evet, Güzem Yılmaz sorularınızı yanıtlayacak. Ben arada aracı olmaya çalışacağım. E, piyasaya dair, efendim gündeme dair sorularınız varsa bize lütfen iletin. Bu programın özelliği, ilk defa izleyenler varsa bir kez daha söylüyorum, interaktif. Siz soracaksınız, biz yanıtlayacağız. Sizlerin yorumlarını da yine canlı canlı hemen bu yayınımıza aktaracağız.
Evet.
Güzem, istersen S dört yüzlerle başlayalım. S dört yüz meselesi var.
Başlayalım.
Bilmiyorum, piyasa takip ediyor musun? Sen istersen onu hafif anlat, sonra ben biraz diğer tarafları aktarmaya çalışayım.
Yani şöyle takip ediyor olabilir. Şimdi A B D ve Rusya ile ilgili işler kızışmaya başladıkça Türkiye'nin de herhalde Rusya'nın yanında yer alması ve buradaki iştah e, zannediyorum ki piyasanın takibinde.
Hı hı.
Ama bizim için e, politik anlamda, dış politika anlamında bir risk ya da olumlu bir faktör mü? Çok sanmıyorum. Çok raporlarda kendine yer bulmamış gibi.
Hı hı.
Ama muhakkak Barış, yani çok çok önemli bir yatırım olacak Türkiye için. Bu kadar Orta Doğu'nun kızıştığı bir dönemde Türkiye'nin böyle bir stratejik hamle yapması önemlidir muhakkak.
Evet, S dört yüz bir kere hani nedir?
Ne değildir onu bir biraz söyle.
Ee, yani S dört yüz deyip geçiyoruz. S dört yüz sevgili izleyicilerim bir hava savunma füze sistemi. Türkiye'nin hava savunmasını daha da güçlendirecek Efendim bir e, füze sisteminden bahsediyoruz.
Arkada zaten kocaman.
Güzem, istersen füzelerin yanına doğru gelelim.
Bakalım.
Görsel olarak arkadaşlarımız hazırlamışlar. Teşekkür ederiz. Bir kere e, sevgili arkadaşlarımız, e, bu e, NATO e, sistemi değil. En önemli nokta bu Güzem.
Evet evet, NATO'nun içinde olmaması tabii.
NATO harici bir sistem, bir e, efendim bir farklı bir e, hava füze savunma sistemi oluyor Türkiye ve bunun özelliklerine baktığımızda e, menzilinin dört yüz kilometre olduğunu görüyoruz.
Doğru.
Oldukça etkili bir e, menzile sahip. Yine otuz bin e, metrelik bir irtifaya sahip Rus S dört yüz hava füze savunma sistemi. Ay, tamam, NATO harici bir sistem dedik ama yine bir NATO üyesi olan Yunanistan'da da Güzem S üç yüzler var. Yani bu S dört yüzün bir tık altı.
Daha alt modeli.
Aynen.
Ben mesela bunu bilmiyordum. Demek ki NATO üyesi ülkeler de NATO'ya ait olmayan bu ürünü aslında kullanıyorlar.
Evet, şimdi Amerika Birleşik Devletleri karşı çıkıyor, eleştiriyor ya bir nasıl oluyor vesaire diye ama Yunanistan'da bir NATO ülkesi, NATO üyesi ülke, bunun bir tık alt versiyonu S üç yüzlerde Yunanistan'da var.
Tabii. İstemiyor. Doğru. Aynen öyle.
Dolayısıyla Türkiye'de böyle bir hamle yapıyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün açıklamasıyla Türkiye'nin artık S dört yüzlere sahip olduğunu anlıyoruz.
Doğru.
E başka kimlerde var? Yine
Ve yani FETÖ ile ilgili ve ajanlarla ilgili tepelerine bineceğiz ifadesini kullandı bu ıı, yatırımdan sonra.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan hem bugün İsrail'e dönük mesajlar verdi Mescid-i Aksa konusunda, hem bu Rus hava savunma sisteminin alınacağına dair açıklama yaptı, hem de Almanya'ya dönük yine önemli mesajları vardı ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın.
Beklenti büyük. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha önce de Çin'den biz e, hava füze savunma sistemi almak istemiştik.
Almıştık. Doğru.
Hatta anlaşmalar imzalandı, açıklanmıştı ama daha sonra tepkiler karşısında e, Çin'le olan anlaşma ortadan kaldırılmıştı ama bu sefer Türkiye kararlı gibi görünüyor.
Ama alamadık mı?
S dört yüz hava füze savunma sistemini alacak. NATO ile uyumlu değil. Bir kez daha açıklıyoruz. NATO ve Amerika Birleşik Devletleri bu bunu almamıza karşı.
Yani şunu mu anlıyorum? Aslında bunun hani savunma sanayide kısmı detaylarını konuşuyoruz ama Türkiye A B D'ye karşı biraz daha stratejik duruşunu mu belirleyecek bunu aldığında?
Ya şimdi Suriye'de Su, Suriye'de Güzem çok farklı bir şekilde e, farklı noktalarda kaldık Amerika Birleşik Devletleri ile.
Yani önemi ne olacak bizim için? Hı hı. Karşı karşıya
Suriye karşı karşıya kaldık. Bizim terör örgütü dediğimiz Y P G, P Y D, Amerika Birleşik Devletleri benim stratejik partnerim diyor, alandaki ortak hareket ettiğim partnerim diyor. Dolayısıyla Türkiye buna karşı bir hamle yapmış gibi görünüyor. Rusya ile daha sıkı işbirliği ve askeri alanda sıkı işbirliği çok önemli. Ama bu S dört yüzlerden aynı zamanda nerede var biliyor musun? Suriye'de var. Suriye'de Rusya'nın kendisi Suriye'yi korumak, korumak için koyduğu S dört yüz füzeleri var. Şimdi Türkiye'de Rusya'dan alıp bizim Suriye <laughs> sınırını korumak için S dört yüzleri alırsa ne olur diye askeri uzmanlar soruyor.
koyarsa bir, evet orada zaten bir kurgu yaptığımızda.
Çok enteresan.
Evet, gidelim.
İstersen yavaş yavaş izleyicilerimizin yanına doğru gidelim. Acaba e, nasıl değerlendiriyorsunuz bu S dört yüzleri almamızı? İzleyicilerimizin de e, yorumlarını mutlaka alacağız. Bir izleyicimiz soruyoruz ama yanıtlamıyorsunuz demiş. Her zaman olduğu gibi yanıtlayacağız efendim. Sorularınızı iletin. İngilizler de silah vermiş demiş Ayşe Hanım, Ayşe e, Yorul hanımefendi. Adamlarla sürtüşme yaşıyoruz.
E, olağan bu hamleleri Amerika'nın, yani e, bu Y P G'yi e, silahlandırması ve bu hava füze savunma sistemini almamıza karşı çıkmalarının normal olduğundan bahsediyor sevgili e, dinleyicimiz.
Karşı çıkması değil mi? Doğru. Doğru.
Yani S dört yüzler meselesi Amerika ile olan farklı noktalarda durduğumuz bir mesele.
Evet, yani silah olarak bakmıyoruz. Barış Esen'in de dediği gibi Türkiye'nin dış politikasında kendini nereye konumlayacağı ve A B D ile ne kadar karşı karşıya geleceğiyle ilgili önemli bir konu.
E, şimdi bu e, S dört yüz meselesini piyasa olumsuz algılamıyor. Nereden? Değil mi? Hani piyasa bunu olumsuz bakıyor mu Güzem?
Yani olumsuz algılamıyor. Evet, şu an için olumsuz baktığını düşünmüyorum.
Ne bileyim kur yükseldi mi?
Hayır hayır.
E, ne borsa düştü mü? Böyle bir şey yok.
Etki, yani sermaye piyasalarının onun etkisi e, yok.
E, çok etkili silahlar demiş herhalde bir izleyicimiz. Hı hı. Gerçekten öyle, çok etkili bir hava füze savunma sisteminden bahsediyoruz. Hani şu hayalet uçaklar dediğimiz e, Amerika Birleşik Devletleri ve e, diyelim batılı e, ülkeler bu hayalet uçakların radara yakalanmadığını iddia ediyor ama Rusların iddiasına göre S dört yüzler bu hayalet uçakları da yine yakalayıp evet e, onlar, onları da e, vurma kapasitesine sahip olduğu iddia ediliyor.
Beat ediyor, daha iyi. Hı hı.
Kendi ülkenizin güvenliği için atılan adımları siz nasıl karşılıyorsunuz? Efendim nasıl karşılayacağız? Tabii ki memnuniyetle karşılarız. Yani Türkiye'nin güvenliği için atılan her adımı.
Memnuniyetle karşılıyoruz tabii. Evet. Ama burada dış ilişkileri de bozmadan, yıpratmadan, Türkiye'yi daha zor bir konuma da sokmadan tabii.
Ee, peki oradan Trump'a geçelim mi?
Hadi geçelim. Bu kadar A B D, A B D dedik.
Ee, evet yani bu Trump'ın üzerindeki Rusya gölgesi devam ediyor.
Trump olmadan olmaz.
<laughs> Amerikan başkanı gerçekten çok sinirli.
Sana bakıyor şu an, çok seni kesiyor gibi ters ters baş. O kadar S dört yüzleri anlatırsan.
Aynen be. Güzel Allah aşkına beni mi kesiyor yoksa bilmiyorum.
Bilemiyorum, bilemiyorum.
Ben yorum yapmıyorum çünkü biliyorsun böyle özellikle e, hanımefendilere karşı güzel güzel kelimeler, güzel güzel jestler yapan bir Amerikan başkanından söz ediyoruz.
<laughs> Bir zaafı var değil mi? Doğru.
Son e, biliyorsun yine bir e, liderin eşine çok güzel iltifatlarda bulunmuştu. Kimdi? Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un eşine.
Macron'un eşine bulundu.
Macron'un eşine oldukça iyi görünüyorsunuz hani yaşınıza rağmen.
Ama gerçekten Macron'un eşi de çok hoş bir bayan.
Hoş ama kendisinden biliyorsun yirmi bir yaş büyük bir <laughs> eşi var. Fransa Cumhurbaşkanı'nın e, bu Trump meselesi konusunda bugün belki bir oylama da olabilir değil mi Senato'da Güzem?
Evet. Şimdi oldukça önemli olacak çünkü gerçekten e, Trump bangır bangır diyor ki yani bir oya bile ihtiyacım var.
Hı hı.
Bu e, demokratlardan adam olmaz, oy çıkmayacak, cumhuriyetçilerin hepsinin bana destek vermesi lazım bu sağlık yasası için. Neden önemli bu sağlık reformu? Bir kere Obamacare ile gelen artık bu algı içinde Obama geçen kelimeyi niye istesin ki adam?
Hmm.
Kendi düzenini getirmek istiyor ve o, bu aslında sağlık reformu onun için bir güç gösterisi. Hikaye sadece sağlık sektörü ya da oradaki reformlar değil. Eğer burada ağırlığını koyamazsa piyasaya, masaya yumruğunu vuramazsa vergi reformlarında nasıl sözünü geçirecek diye bir endişe var. O yüzden bugün eğer e, bu oylama gerçekleşir ve oraya dair bir haber akışı e, olursa şayet, özellikle piyasanın vurguladığı nokta A B D tahvil faizlerinde oynaklık artabilir. Çünkü M U V biliyorsun tahvil oynaklığı, Amerika'daki tahvil e, faizlerin oynaklığı diplerde yavaş yavaş bu Trump haberleri geldikçe minik minik yükseliyor oradaki oynaklık.
Hmm, ufak ufak yükseliyor ama piyasa henüz böyle bir rahatsızlık, bir risk e, algısı hala görmüyor.
Henüz evet e, yok.
Şimdi Trump'ın üzerinde e, baskı var tabii. Trump E, Cem, Cemil Bey Trump'ın biraz hani İngilizce tabirle söyleyeyim biraz crazy olduğundan bahsediyor. Türk Evet, Türk, Türkçe ifadesini söylemeyelim.
Tescilli değil demiş.
Biraz daha çılgın ifadesini biz kullanalım. Dolar endeksi nasıl etkilenir diyen var. Bu Senato'dan geçerse Güzem, bu çok önemli.
Hı hı.
Yani aa sonra şeyde aa dolar nasıl yükseldi? Niye yükseldi bu dolar? Ne oldu canım demeyelim. Bugünkü diyelim ki Senato'daki evet geçti.
Senato'dan geçti.
Temsilciler Meclisi'nden geçmiş yani kongrenin bir kanadından geçti. Şimdi Senato kanadında.
Senato'dan, doğru.
Eğer bu sağlık tasarısı Senato'dan da geçerse dolarda biz güçlenme bekler miyiz?
Bekleriz. İşte orada da doksan altı doksan yediler, yani yüz, yüzlü seviyelerden çok bahsedemiyoruz ama geçtiğimiz hafta dipler görüldü.
Hı hı.
Bu pazartesi de öyle. Oradan biraz toparlanma var. Bugün zaten dolar endeksinde bir yükseliş görüyoruz. Yani akşam saatlerinde ne olur bilmiyorum ama minik minik bir yukarı yönde hareket var.
Hı.
Bunun yükselişin devamı gelebilir ama oraya önemli bir nokta virgül koyalım mı? Çünkü hikaye sadece senatodan geçip geçmemesi değil, bir yandan da bakıldığında e, damadın ve baş danışmanın bu istihbarat komitesi Rusya ile olan ilişkileri.
Evet, oraya ifade verecekler.
Oraya ifade verecek. O yüzden piyasada biraz sıkışmış durumda. Yani bir yanda bu sağlık paketinin onaylanıp onaylanmayacağı, evet senatodan geçerse pozitif ama bir yandan A B D Rusya ilişkileri Trump'ın elini zayıflatıyor, onu zorda bırakıyor. O yüzden böyle benim öngörüm böyle çok büyük dolar rallileri, bir anda piyasa coşacak.
Olmaz.
Zor sanki Barış.
Bir de garanti de değil yani izleyicilerimize belirtelim.
Evet.
Daha önce Senato'nun gündemine gelmişti bu sağlık tasarısı.
Ama oylamadılar.
Oylayamadılar. Neden?
Evet.
Kendi partisinden üç senatör karşı çıktı.
Evet. Çok istemedi. İşte o yüzden bir oya bile ihtiyacım var diyor şu an.
Çok önemli. Yani Trump'ın hakikaten çok kritik bir e, e, günü daha, onu belirtelim. Piyasa Avrupa ekonomisine göre tepki verir demiş izleyicimiz. İçeride dolar en fazla üç kuruş beş kuruş oynar demiş. Çok fazla bir hareket yok. Bir tane de Twitter mesajı var Trump'ın. Ona bakalım mı şöyle?
Tabii bakalım, bakalım.
Yönetmenimizi İlhan'dan rica edelim arkaya, arkaya getirsin. Trump'ın üzerindeki Rusya soruşturmasına dair kendi kendine dalga geçmesi var. <laughs> Twitter mesajlarından bir tanesi diyor ki ha, e, bir soru var, Trump'ın mesajını birazdan görürüz. Barış, Trump sana çok kötü yan gözle bakıyor. E, Güzem'e yan gözle bakamaz demiş sevgili izleyicimiz. Biz Trump'ın efendim e, diğer e, Trump'ın paylaştığı Twitter mesajına bakalım. E, bu oylama geçmez.
Trump'ın attığı tweet değil mi? Onu kastediyorsun.
Trump'ın attığı tweet, bu oylama geçmez dolar düşer diyen bir izleyicimiz var. Tabii geçemezse doların bir zayıflaması hareketiyle de karşı karşıya kalabiliriz. O da önemli.
Oldukça önemli olacak.
Bu Trump'ın tweet ekranları geldi Güzem.
Geldi.
Ee, Kushner ki damadı dün diyor kendini çok net bir şekilde ortaya koydu.
Hı hı.
Rusya'yla iş çevirmediğinin, Rusya'yı e, arkadan e, Rus, Rusya konusunda işte dolap, dolap çevirmediğini ortaya koydu diyor ama şurası çok enteresan. Cadı avı devam ediyor. Hadi diyor devam edin siz cadı avına. Ey soruşturma yapanlar.
Yani witch hunt diyor ama ya her konuda bu cadı avından bahsediyor yani, değil mi? Yanılıyor muyuz? Her konuda benzer suçlamayla geliyor.
Evet.
Hep kendisi haklı, hep bir cadı avı yapılıyor.
Gazetecileri de hiç sevmiyor. Özellikle C N N'i <laughs> hiç sevmiyor.
Sevmiyor, yok. Sevmiyor. Sevmiyor, desteklemiyor gerçekten.
Ama şurası çok önemli. Hani dalga geçiyor dedik ya. Hadi diyor bir sonraki aşamanız on bir yaşındaki oğlum Baron Trump. Hadi diyor şimdi bak Trump'ın damadından E, ifade alacaklar güzel damadı. Kendi oğlundan ifade.
Doğru.
Trump Junior Trump'ın en küçük oğlu. on bir yaşındaki Baron Trump var. Daha on bir yaşında. E, Trump hadi diyor, hani abarttınız ya bu işi, gidin bari ondan da ifade alın diyor.
Ondan da ifade alın.
Efendim <laughs> sevgili e, Donald Trump, Amerikan başkanı, dünya...
Dünya Trump'ı kıskanıyor.
Evet, böyle <laughs> yani esprili bizim için kullandığımız mesajları izleyicilerimiz dünya Trump'ı kıskanıyor diye e, belirtmişler.
Doğru. Herkes kıskanıyor.
S dört yüz anlaşması Aselsan'ı nasıl etkiler diye bir soru var. Bilmiyorum, doğrudan bir etkisi olur mu yani? Bir işbirliği olduğunu bilmiyoruz ama yani netleşmiş de değil.
Doğrudan etkisi e, şimdilik yazılmadı. Yani şöyle, sadece geçtiğimiz hafta içerisinde İş Yatırım bir raporunda paylaşmıştı takip edeceğiz diye ama hani bu anlaşmanın üzerine hedef fiyatımızı şuraya revize ettik diye bir rapor ben henüz, henüz görmedim Barış.
Evet, yani aslında Türkiye'nin amacı şu, hemen istersen bu meseleyi, S dört yüz meselesini toparlayıp kapatalım.
Tabii, tabii. Hı hı.
Diğer çünkü önemli meselelerimiz var. Bütçeyle ilgili borsa ve kuru konuşacağız birazdan.
Konuşacağız daha.
Mesajlarınızı almaya devam ediyoruz. Hem Twitter'dan hem Periskop'tan bizlere mesajlarınızı iletmeye devam edin lütfen. Güzem Yılmaz efendim yanıtlayacak. Ee, Türkiye Güzem e, e, milli savunma politikası ve savunma sanayinde daha çok yerli e, firmalara ve yerli e, üretime ön, ön, öncü olmak istiyor.
Önce istiyor. Çünkü çok fazla, yani savunma sanayideki ihracatımız gerçekten çok yüksek ve üzerimizde büyük bir yük oldu, kambur oldu Türkiye'nin.
Evet.
Onu aşmak istiyoruz.
Şimdi yerli firmaları desteklemek istiyor. Yurt dışından silah alınırken de mutlaka bunun bir yerli ortak projesinin olmasını istiyor. Yani bu, yani ileride diyor ben füzemi kendim yapayım.
Muhakkak doğru.
Bir helikopterde de bu böyle oldu mesela.
Doğru bir strateji aslında. Doğru. Drone'da da aynı şeyi yaptılar.
Evet, şu an mesela Hürkuş var. Bizim ona silah da etkilendi şimdi.
Hı hı.
Atak helikopterlerimiz var.
Evet, evet.
Yine yerli tank projesinin yapılması konusunda Altay tank konusu biliyorsun.
Hı hı.
Hisseleri de çok etkileyen. Başta Otokar.
Doğru, doğru.
E,
Otokar'da da Altay e, projesinin etkisi oldu. Yani ilk gün hatırlıyorum yüzde bir, bir buçuk falan yukarı yönde bir hareket oldu.
e, dolayısıyla yani biz ileriki dönemlerde belki bunun Aselsan'la bir ortaklığı olursa daha da olumlu etkilenmesini e, görebiliriz ama şu aşamada öyle bir haber yok. Onu belirtelim. İstersen e, geçelim. E, S dört yüz ortak yapılacak demiş bir izleyicimiz. Bakacağız hakikaten önümüzdeki dönemde daha netleşsin, resmi bir şekilde açıklansın o anlaşma, göreceğiz.
Hı hı. Göreceğiz.
İçeriye geçelim Güzem. Ne oldu bütçe konusunda, borçlanmalar konusunda önemli haberler var.
Gelelim yavaş yavaş.
Zaten konuşuluyordu ama şimdi başka bir noktaya doğru mu gidiyoruz bugün?
Ee, gidiyoruz, hem de oldukça önemli bir noktaya gidiyoruz ve Türkiye'nin aslında bakıldığında, hani izleyicilere de soralım, hani ekonomik bir tabloyu aklınıza getirin, canlandırın. Nereden gol yemeyiz mesela? Neresi kuvvetlidir? İşsizlik mi? Hayır.
Hı.
Enflasyon mu? Hayır. Oldukça yüksek diğer gelişen ülkelere bakıldığında. Büyüme yavaş yavaş toparlıyor ama böyle gerçekten Çin gibi böyle çok büyük büyüme hikayemiz de yok. Ee, uzun lafın kısası Türkiye'nin en rahat, en e, özgüveninin yüksek, kendinden emin olduğu yer mali disiplin, yani bütçe.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim tüm kredi derecelendirme kurumlarından, e, yabancı yatırımcılar tarafından daha pozitif gözükmemize yardımcı olan borcumuzun düşük olması, bütçe açığımızın çok yüksek olmaması vesaire. Şu an geldiğimiz noktada ise şununla yüzleştik biz bugün. Hazine iki bin on yedi borçlanma limitini aştı. Ne kadarlık rakamlar var orada? Bir kere elli milyarın üzerine çıkmaması gerekirken aslında şu an kırk altı nokta beş milyar T L'ye ulaştı. Ee, ve bunun yirmi altı nokta yedisi iç borçlanmadan, geri kalan on dokuz nokta sekizde dış borçlanma ile gerçekleştirmişiz ve önümüzdeki dönemde de yüzde on gibi bir esneme payı var. Yani zorlasa zorlasa elli milyara çıkabilir.
Hmm.
E zaten kırk altı nokta dört milyar borçlandı ve önümüzde beş ay var. Hazine bu limiti aştığına göre şu an taslak ve piyasada konuşulan konu şu Barış, bu e, limitle ilgili acaba iki bin dokuzdan sonra ilk defa artırılacak mı? Bunun için bütçe kanun tasarısının değişmesi lazım.
Peki.
Yani şu anki tasarıyla bunu yapamaz.
Ee, en son istersen kredi büyümesine geçelim. Bu arada Merkez Bankası faiz artırır mı, artırabilir mi, bilginiz var mı diye bir soru var.
Bir kişi bile beklemiyor. Bloomberg H T'nin anketleri var biliyorsunuz.
Evet.
Tek bir ekonomistimiz bile yok artırmasını bekleyen.
Dün konuştuk zaten bunu. Dünkü yayınımızı izlemeyen. beş dakikada biz geçtik.
<laughs> No.
Merkez Bankası ve e, Amerikan Merkez Bankası. İkisi de herhangi bir faizde değişikliği yapmaz. İkisinde de herhangi bir değişiklik beklemiyoruz.
Evet. Barış beni hiç heyecanlandırmıyor dedi hatta.
E, beni heyecanlandırmıyorsa hakikaten bir şey yoktur muhtemelen. <laughs> Geçelim mi istersen Güzem?
Hadi gidelim, hadi gidelim.
E, K G F'ler konusu, yani kredi büyümesi, kredi garanti fonu teşvikiyle, kredi garanti fonu desteğiyle müthiş bir şekilde artmıştı. Müthiş bir hızla. İşte bütün bu paralar, bütün bu gördüğümüz paralar dağılmıştı ortalığa ama şu an kredi büyüme hızında bir yavaşlama var galiba.
Evet, K G F'lerde bir yavaşlama var. Bugün son rakamlarda geldi. Hemen onları da istersen e, paylaşalım hızlı hızlı.
Hı hı.
Aslında iki yüz elli milyar gibi limitimiz olduğunu biliyoruz Barış ve burada e, bir kredi garanti fonu üzerinden e, yapacağımız, yani limit, toplam limit, verilen limit iki yüz elli milyar. yirmi bir Temmuz itibariyle iki yüz beş nokta yedi milyar T L'ye ulaşmış durumda.
Henüz tam limite ulaşmadık değil mi?
Limite ulaşmadık.
Ha.
Orada bir kırk beş milyar daha yerimiz var. Net kullanımda ise yüz seksen dört milyardayız efendim. Ee, dediğimiz gibi limite daha yer var. Ama şunu da söylemek lazım. Artık K G F'nin yavaş yavaş doyuma ulaşması piyasada bu kredi iştahını da doğal olarak azaltıyor. Yani sonsuza kadar devam edemez. Nitekim arkadaşlarımız da ekrana koymuş, maviyle gördüğümüz ticari krediler ki K G F'nin etkisi nasıl biz lacivert mavi çizgide görüyoruz. Orada e, rakamlara baktığımızda yüzde altmış altılardan kredi büyüme oranlarında yavaş yavaş kırklara doğru, hatta otuz beşlere kadar tabii gelmişiz.
Evet.
Düşüş var. Kırmızıyla gördüğümüzde burada toplam krediler. Orada da bir düşüş yaşanıyor ve birçok ekonomist de diyor ki Barış, önümüzdeki aylarda bu kredilerde biraz daha düşüş göreceğiz.
Güzel, bu acaba sağlıklı bir şey mi? Bundan endişe etmeli miyiz? Yani hani büyüme çok iyi oldu, K G F etkisi oldu vesaire, ne güzel işte piyasa açılıyor falan. Hani K G F kredi artış hızındaki yavaşlama kafalarda biraz büyüme yavaşlayacak mı endişesini yaratır mı?
E, bence yaratır ama şunu da e, Belki şöyle özetlemek lazım. Türkiye ekonomisi tek başına kamunun, hükümetin, devletin teşviği olmadan büyüyemeyecek duruma gelmişti. Ve o çarkların dönmesi için bir kova suyu döktü hükümet.
Aha.
Çarklar yavaş yavaş dönmeye başladı. Artık hızlanması için de bu giden paraların üretime dönmesi lazım. İhracata dönmesi lazım. Dolayısıyla bizi ilgilendiren burada kredilerin yavaşlaması değil. Yani bundan endişe duymayalım. Sanayi üretimi düşük gelirse mesela, bugün reel sektör güveni geldi, kapasite kullanımı geldi. Eğer bu ekonomik göstergeler, büyümeyi, ekonomiyi gösteren göstergeler eğer zayıf gelirse ve hala bu krediler düşüyorsa o zaman endişelenebiliriz.
Evet. Ee, bir anketimiz var, onu açalım ama e, Business H T'de dolar T L ilişkin bir anket yaptık.
Aha.
Biz genelde Bloomberg H T'de yapıyorduk. Bu kez Business H T'de efendim anket yaptık. Ee, istersen geçelim Güzem.
Bakalım tabii.
Şunu belirtelim, sevgili izleyicilerimizin mesajlarına da bakıyoruz. Sorularınızı yanıtlamaya devam edeceğiz. Ben sadece şunu söyleyeyim. Bu kredi e, artış hızındaki yavaşlama e, belki biraz mevduat faizlerindeki baskıyı azaltabilir.
Hı hı.
Yani dolaylı bir etki olur ama biz, değil mi?
Yo, belki değil, kesinlikle öyle.
Yani o yönden bir olumlu bir şey, bir pencere belki.
Herkes mevduat çok önemli bir noktaya değin. Yani belki de bu tablonun en önemli kısmı bu kredilerin düşmesi, kredi faizlerindeki tabii düşüş, mevduat faizlerinde de bir miktar düzelme etkisi olacak. O da bardağın dolu tarafı aslında.
Evet, o da bardağın dolu tarafı. Üretmedikçe borçla bu iş para yürümez diyor. İnşaatta bir yere kadar demiş bir izleyicimiz.
Doğru.
Şöyle ben Twitter'dan buradan açmaya çalışayım. E, efendim sorumuz burada. Bilmiyorum ekranlara getirebilir mi sevgili arkadaşlarımız? F E D ve Merkez Bankası kararları sonrası bu hafta dolar T L üç ellinin altını görür mü? Evet ya da hayır diye bir anketimiz var Güzem.
Hı hı.
Çok basit bir anket. İzleyicilerimiz de katılsınlar. Acaba onlar da ne düşünüyorlar? Ee, bu hafta efendim Amerikan Merkez Bankası F E D ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararları sonrası üç ellinin altını görür müyüz? Evet ya da hayır, ne dersin?
Ee, hayırdan yana oyumu kullanmak istiyorum. Çünkü F E D de beni heyecanlandırmıyor, T C M B de. Dolayısıyla hani aslında yani şöyle üç ellinin altını görür mü? Hayır, ama olursa bugün biliyorsunuz Brüksel'de e, toplantı var. Ömer Çelik, işte Mevlüt Çavuşoğlu vesaire.
Hmm. Ve Çavuşoğlu var, Dışişleri Bakanı.
Hani Almanya'ya dair oradan pozitif bir haber akışı gelirse olasılık var. Ama sorumuz eğer F E D ve tırnak içinde T C M B ise onlar sayesinde çok da gerileyeceğini öngörmüyorum.
Peki o zaman anketimize katılın diyelim sevgili izleyicilerimiz. Biz yavaş yavaş toparlayalım. Merkez Bankası'na ilişkin çok ufak, vallahi yine bitti.
Yine mi bitti? Peki.
Çok ufak şunu da söyleyeyim, şunu da belirteyim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ağırlıklı ortalama fonlama maliyetiyle şu an değil mi piyasa üzerinde bir sıkılaştırıcı etkisi olduğunu hı hı.
Doğru.
görüyoruz.
Tabela faizi değil, ağırlıklı ortalama fonlama maliyetiyle.
Ee, Ali Ağaoğlu'nun bir görüşü var. Ee, dün akşam programda dedik Merkez Bankası politika faizi artık şu an değil mi hiç görünür değil.
Ne dedi? Evet.
Politika faizini artık ben ağırlıklı ortalama fonlama faizim yaptım derse belki bir nebze ben burada dolar T L'nin üç elli altına geldiğini görebiliriz diyorum. Bu tabii çok düşük bir ihtimal ama böyle bir şey yaparsa aa ciddi bir
Bir kafam karıştı, pardon. Politika faizini komple kaldıracak mı lügattan?
artık atıyorum on bir yetmiş beşe getirdim ben politika faizini derse Merkez Bankası.
Oo, der mi bunu?
İşte çok düşük bir ihtimal.
Hükümet, hükümet bu kadar agresif büyüme derken bence zor.
Ama faiz artışı değil ki.
Sadece zaten ortam bir isim değişikliği değil mi?
Gel ona anlat Barış.
Biraz zor anlatması. Çok teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ee, sevgili izleyicilerimize yarın yine on altıda ama bizden önce sabah saat dokuzda Gökhan Şan ve Zeynep Eratam'ın da izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.